Şimdi de ise bağlacından bahsedeceğiz. İse. İse bağlacı özel bir bağlaçtır. Diğerlerinden birazdan yapacağımız işlemleri de göreceğiz. Şeyi farklı biraz, yapısı farklı. Orada birbirini tamamlayan iki öge olacak varken burada P ise Q. Şimdi bunu okurken nasıl okuyormuşum? P ise Q diye okuyorum. Bunun burada iki tane kavram var. P ise Q önermesinde şuna hipotez ya da varsayım. Buna da hüküm diyoruz. Yani varsayalım ki şu olsun, o zaman şu hükmü veriyoruz. Varsayalım ki Beyza hasta. Beyza hasta ise bugün kursa gelmemiştir. Şimdi hüküm doğru mu? Yok. Beyza hasta olduğu halde gelmiş. Yani hüküm illa doğru olacak diye bir koşul yok. Ortada bir hipotez varsayım ilişkisi var. İşte burada bizim için matematiksel önermelerde bu daha çok anlam ifade ediyor. Örneğin x eşittir 2 ise x kare artı 1 nedir? 5'tir. İşte x eşittir 2 ise. Şimdi bazen hani siz de bize soruyorsunuz ya soruda, hocam bu nereden geldi falan. Biz de ne diyoruz? Ya bak burada x'i ne almış diyoruz? 2 almış. Yani bir hipotez var. X'in 2 olduğunu kabul ediyor musun? Ediyorum. O zaman x kare artı 1 o zaman nedir? 5'tir diyoruz. Anlaşıldı?
Evet.
Ama bu şu anlama gelmiyor. X kare artı 1 eşittir 5 ise x 2'dir anlamına gelmiyor. Nasıl yani? Şimdi x kare artı 1 eşittir 5 ise o zaman x kare nedir? 4'tür. O zaman x nedir? Artı eksi 2'dir. Ya biz burada şimdi bunu kabul edip yani buna hipotez deyip buna hüküm dersek hükmümüz eksik kalıyor, yarım kalıyor, yanlış oluyor o yüzden. Yani bu koşulu sağlayan tek değer 2 değil. O yüzden P ise Q önermesi denk değildir Q ise P önermesine.
Yani hipotezle hükmün yeri değiştiğinde sonuç değişebilir. Aynı da gelebilir, değişebilir. Mesela x küp için baksaydık böyle bir sorun olmayacaktı. X eşittir 2 ise x küp nedir? 8'dir. Doğru bir önerme değil mi? Şimdi tersten okuyalım bunu. Ne diyeceğiz? X küp 8 ise
X 2'dir.
x 2'dir. Başka seçenek yok bunda. Oldu. P ise Q. Şimdi şu durumu inceliyoruz. Evet. Hipotez. Bu da hüküm. Hipotez doğru, hüküm doğru.
Doğru.
O zaman sonuç doğrudur. Hipotez doğru, hüküm yanlış.
Doğru.
Hipotez doğru, hüküm yanlış. Yanlış.
Hipotez. Ha, ters yapalım.
Hipotez doğru, hüküm yanlış.
Tamam.
Hipotez yanlış, hüküm doğruysa.
Doğru.
Doğru. Hüküm Allah'ındır. Değil mi? Evet. Hipotez yanlış, hüküm yanlış.
Yanlış.
Doğru. Niye? Hani bunu günlük hayatta da çok kullanırız. Birisi bir şey der, biz de hemen o zaman ben de şuyum.
Hı,
Yani hipotezin yanlış zaten. Dolayısıyla o hipoteze göre kurduğun o hüküm de yanlıştır. O zaman nedir? Doğrudur.
tamam.
Evet, bu tabii kafamıza oturmuyorsa şunu bileceğiz. P ise Q önermesi P'nin değili veya Q'nun değili Q'dur. Yani hipotezin değili, hükme dokunmuyoruz. Ne yapıyormuşuz? P ise Q, bu hipotezdi. Bu da ne? Hükümdü. O zaman hipotezin nesi? Değili. Hipotezin değilini alıyoruz veya diyoruz hükmü yazıyoruz. Şimdi böyle bakarsak hani şuna cevap bulması daha kolay. Yani şunları anlamadıklarını buranın üzerinden anlayabilirsin. Evet, P'nin değili veya 0. O zaman bunun ne yapacağım? Değilini aldım.
Sıfır.
0. Evet, ne yapacakmışız? Hipotezin değilini alacağız. 0, 0 veya 1. Şuna göre bakıyoruz. 1. Ne yapar? 1 yapar gerçekten.
Evet, şuna bakıyorum. Bunun yerine 0 alacağım. Değilini alacağım. Veya 0. Ne yapacak? Evet, 0 veriyor. Evet, bunun değilini aldım. 1 veya 1.
1 veya
Ne yapar? 1 yapar. Bunun değilini aldım.
1 veya 0.
1 veya 0. O da ne yapar? 1 yapar. Veriyor yani. O zaman bu önemli. Demek ki P ise Q önermesinden başka bir yere kiminle geçiliyor? Bu geçişle geçiliyor. Evet. Şimdi mesela P ise P veya Q önermesine bir bakalım. Bakalım mı?
Bakalım.
O zaman burada hipotez kim oluyor? Şu. Bu da hüküm. Ne yapacakmışım? Hipotezimin cümlesini değiştireceğim. Yani P'nin değili diyeceğim. Sonra ne diyeceğim? Veya diyeceğim. Sonra parantez içindekini aynen yazacağım. Var mı sorun? Yok. Evet. Veya veya birleşme özelliği vardı. P'nin değili veya P veya Q.
Ya P.
P'nin değili veya P. En az birisi doğru olacak.
1 veya 0.
En az birisi doğru olacak.
Tamam P.
Bunlardan en az birisi doğrudur. O zaman sonuç 1'dir.
1.
En az birisi doğru olursa cevap 1. Evet. Şimdi şuna bakacağım. 1 veya Q. Evet, 1 veya Q ne yapacak? 1 yapacak. En az birisinin doğru olması buydu. Şimdi neymiş? İseli sorularda, içinde ise geçen sorularda neye geçiyoruz? Veya'ya geçebiliyoruz. P ise Q denktir P'nin değili veya Q. Şifre bu. O zaman P ise P.
P.
Bakalım neymiş? P'nin değili veya P'ye denk geliyor bu. O da ne yapar? 1 yapar. Demek ki P ise P 1'miş. Hı?
Evet hocam.
Hakan Arslan matematik öğretmeni ise Hakan Arslan matematik öğretmenidir.
Anladım.
Evet. P ise 1. Yukarıdaki şifre. Ne diyor şifre? P'nin değili veya 1.
0.
Veya en az birisi doğru olacak.
Ha, 0 bir en az biri 1.
En az birisi doğru.
Zaten hüküm doğruysa hipotezin ne söylediği önemli değil. Bizim öğrencilerin yaptığı gibi hoca tahtada canıyla başla anlatır. Çocuk sadece sonuca bakar. Ama hocam 3 çıkmadı. Yani adam 10 dakika uğraşsın soruyla. Kimsenin umurunda değil. Orada 3 çıkmadı veya orada hocam 2A yazdınız. Anladık mı? Yani nedir? Hüküm doğruysa zaten ise de hipotezin bir önemi kalmıyor. Anlaşıldı mı? Ben sana çarptım, sonra da hastaneye götürdüm, iyileştirdim arabayla. Evet. P ise 0.
0.
Bakalım. P'nin değil veya 0. Neydi? En az birisi doğru olursa doğruydu. Burada yok, ikisi de yanlış değil.
Yanlış.
P'nin değili diyor. P'nin doğru olduğunu bilmiyoruz ki P'nin değilinin yanlış olduğunu söyleyelim. Evet. Nedir? Biri sıfırmış belli. O zaman iş kime bakar?
10 saniye şey mi?
<laughs> Evet, ona bakar. P'nin değilidir. Bunun gibi bunları çoğaltabiliriz. Bu konuda önemli olan bir de şu var. P ise Q önermesinin karşıtı olan önerme. Karşıt nedir? Karşıt hipotezle hükmün yer değişmesidir.
Yer değişmesi.
P ise Q önermesinde hipotezle hükmün yerini değiştirirsen ne yapmış olursun? Karşıtını almış olursun. Karşına eşittir falan demiyoruz. Karşıtını almış oluruz diyoruz. Tamam.
Tamam.
P ise Q'nun tersi. Tersi deyince de her ikisinin değilini alıyoruz.
Değil.
Sen nereden biliyorsun? Evet, şimdi P ise Q önermesinde hem karşıt ters.
Q'nun değili P'nin değili.
Aferin. Q'nun değili ise P'nin değili. İşte bu önemlidir. Çünkü biz en çok ispatlarda bunu kullanırız. Diyelim ki bunu ispatlayamıyoruz. O zaman gidip kimi ispatlayacağız? Q'nun değili ise P'nin değili ifadesini ispatlayacağız. Lisede de önemli şeylerden birisi bu. Ancak ve ancak'a geçmeden önce genel olarak ÖSYM sorularda şunu çok kullandırır. P ve Q 1 ise 1 ise o zaman ne olması gerekir? P 1 ve Q'nun da ne olması gerekiyor? 1 olması gerekiyor. Yani V'de sonuç 1 çıktıysa her iki önermenin de doğru olması gerekiyor. Bunun dışındaki durumlarda sonucun 1 çıkması mümkün değil.
Değil.
İkincisi veya da 0.
Birinin bir çıkması lazım.
Veya da en az birisi 1 olunca 1 oluyordu.
En az biri.
O zaman sonuç ne zaman 0 çıkar? Her ikisi de yanlış olursa çıkar.
Değil.
Yani bu yanlışsa ve bu da yanlışsa sonuç ne çıkar?
Q da sıfır.
Yanlış çıkar. İşte zaten bak şuradaki cümlelerde her biçimde bu söylediklerimiz ise de sonucun 0 çıktığı bir durum vardı. Sonucun 0 çıktığı durum hipotez doğru ama hüküm yanlışsa. Hüküm yanlışsa hipotezin doğru olsa da sonuç yanlış oluyor. Hı? Evet, bu geçişi çok kullandırıyorlar sorularda.
Q
Evet, nedir? P ise Q, V
V P'nin Q'nun değili V R.
ve R. İşte bunun ne olduğunu, doğru olduğunu biliyoruz. Peki biz ne söyleriz? Ne ekleriz? Şimdi ona bakıyoruz. Şimdi V bağlacı var. Sonuç 1 çıkıyorsa o zaman bu da 1, bu da nedir? 1'dir. Şimdi bak yukarıda P ise Q 0 olunca işe yarıyordu. Bu 1 olunca pek işe yaramıyor. Bir sürü durum var. Yani 1 yapan bir sürü durum vardı değil mi? O zaman şuraya geliyorum. Burada V 1 kıymetli. O zaman burası 1 yapıyorsa V bağlacı her ikisi de doğru olacak. Yani Q'nun değili ne yapacak? 1 olacak. R kaç olacak? O da 1 olacak. O zaman şöyle ilerleyelim. Q'nun değili 1 ise Q ne olur? 0. Anladık mı?
P sıfırsa
Şimdi oraya geliyorum. Orayı da yazalım. P ise Q gördüğüm yere kaç yazdım?
sıfır.
0. Sonuç ne çıkacakmış? 1. Evet. P'nin yerine ne yazarsan sonuç 1 çıkar.
Bir yazarsak
Hı? 1 yazarsak 0 çıkar.
sıfır yazarsak
0 yazarsak. Şimdi ancak ve ancak'ın da gösterimi şu.
Ancak ve ancak'ın anlamına gelelim. Ancak ve ancak da P ise Q önermesi olacak. Bir de Q ise P önermesi olacak. Yani söylediğin şeyle gidebileceksin, gittiğin şeyle geri başa dönebileceksin.
0 0 1.
He? Evet, ancak ve ancak da o zaman ise ile gidiyoruz. Bir de Q'dan geriye dönüyoruz. Yani hipotezden hükme gidiyoruz. Hükümden de hipoteze tekrar aynı kuralla döneceğiz. O zaman tablosuna bakalım. P, Q, P ancak ve ancak Q. 1, 1. Şimdi buna bakarken şunu oluşturacağız işte. Ne diyeceğiz? 1 ise 1 ve 1 ise 1. Geriye döndük. Bu 1, bu da 1. Sonuç 1 o zaman. 1, 0'a bakıyorum. O zaman ne diyeceğiz? 1 ise 0 ve 0 ise 1. 1 ise 0, 0'dı.
Ve
0 ise 1, 1'di. İşlemini yaptığımızda ne yapıyor?
0
0. O zaman aynı şekilde 0, 1.
0.
Ne diyeceğiz? 0 ise, aslında bunu yazmıyorum. Bu sefer bu önce, şu sonra olacak. Arada ne var?
V
V var. Değişme özelliği vardı. Dolayısıyla burası ne olacak? 0 olacak. Son olarak kim var? 0, 0. 0 ise 0 ve 0 ise 0. Bu neydi? 1. Bu da ne?
1
1. Sonuç ne?
1.
1. Bu tabloya benzeyen bir tablomuz vardı bizim. Ya da. Ya da da şuraya yanına yazayım. Ya da.
Evet.
Gördün mü tabloyu orada?
Evet.
Neymiş? Ya da da bu 0. Burada 1. Sadece biri doğru olacaktı. O yüzden burada 1, şurada 0'dı. O zaman burada kural olarak söyleyebileceğimiz önemli bir şey, bunu söyleyebiliriz. Demek ki P ancak ve ancak Q'nun değili kime karşılık geliyor?
Ya da
P ya da Q'ya karşılık geliyor. Oldu mu? Tam tersi bunun şeyini alırsan da o zaman da bunun değilini alırsan, yani P ya da Q ise denktir.
P değil.
Ne olacak? Bunun değilini alırsak bu da P ancak ve ancak Q'yu verecek.
Q.
Oldu. O videoları atarım ben sana.